Selam. Az önce duydum. Tuncay Bakırhan, yani Dem, Baş, DEM Parti e, eş başkanı mıydı neydi işte artık neyse, açıklama yapmış ve demiş ki eğer demiş kurulacak komisyonda C H P'de yer alırsa başta İmamoğlu olmak üzere belediye başkanlar vesaire, yani şu anda tutuklu olan tüm C H P'liler serbest kalma ihtimali olurmuş. Yani bunu ima etti, hatta açık açık söyledi. Ve şimdi bir şey biz biliyoruz. E, DEM Parti veyahut M H P, yani Devlet Bahçeli veyahut AK Parti falan, orada birileri konuştu mu bunlar hepsi koordineli bir şekilde haberdar, birbirlerinin haber, e, haberdar edildiği şekilde konuşma yapılıyor. Yani Tuncer Bakırhan bunu demişse Devlet Bahçeli'nin de AK Parti Genel Başkanı'nda bundan haberi mutlaka vardır. Yani yine bir noktaya geldik, o da şudur. Bu kurulmak istenen komisyon güya milletin vekillerine ve bunu yaparken de içinde muhalefet partilerin de içinde bulunmasını istemelerinin nedeni e, hayır oyunun da çıkmasını istiyorlar. Çünkü o evet oyunu meşrulaştıracak olan o hayır oyudur. Ve orada aslında tüm Türk milletinin e, yapacakları olan o ihanetin vebalini taşınmasını isteyecekler, istiyorlar. Çünkü diyecekler ki bu Türk milletinin meclisin komisyonudu. İçinde ana muhalefet partisi de vardı, iktidarı da vardı, Milliyetçi Partisi de vardı. Hani M H P'si. Çünkü partiyi oraya sokamazlar. Ve ortak bir şekilde veyahut e, çekimsel oy vererek onlar ama çoğunluğu evet diyerek bu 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 geçti. Artık biz federal bir yapıya geçeceğiz. Üniter devleti yıkacağız. Türk, Kürt, Arap olacak. Federasyon falan fistan. Şu an yapmak istenen yok. Terörist başı affedilecek. Pek pek kalan hepsi affedilecek. Yani o komisyondan ne çıkacaksa artık bildiğiniz e, o komisyon şu anda Cumhuriyet tarihinde belki de gelmiş geçmiş gördüğümüz en büyük ihanet projelerinden, projelerinden bir tanesidir. Ve buraya C H P'yi sokmak istiyor. Aslında C H P zaten baştan destek veriyor. Hem anayasaya da destek veriyor yeni çalışmalara. Hem e, bu açılıma da destek veriyor. Ve C H P bu komisyona zaten katılmak da istiyor. Ama onlar tabii ki ellerinde bir koz olsun. C H P'lilerin halka anlat, anlatabileceği bir şey olsun diye C H P'liler önce güzel bir tutukladılar hepsini. Şimdi C H P yani Özgür Özel, İmamoğlu falan anlatacak halka, diyecekler ki bakın bize çok büyük saldırı var. Biz bu e, belediye başkanlarımız falan fistan neyse yöneticilerimiz serbest kalmadan mücadele veremeyiz. Biz katılalım bu komisyona. Hem orada biz bakarız ne yapılıyor ne yapılmıyor. İçten görürüz. Ve biz bunu kabul etmeyiz. Halkımızın istemediği Türk milletine karşı ki Türk milleti deme, demek demekten bayağı bir şey yapıyor. İmtina, ne derler? E, dememek için elinden geleni yapıyor C H P ama hem İmamoğlu hem Özgür Özel, yani C H P'liler Türk milleti kelimesini kullanmamak için elinden geleni yapıyorlar. Türk diye bir şey yok onlar için, öyle gözüküyor. Ee, Ve diyecekler ki kesin biz şehitleri, güya Türk milletini orada koruruz, e, onun sözcüsü oluruz gibisinden insanları böyle ikna etmeye çalışacaklar. Ama burada herkes şunu bilsin ki o komisyona kimsenin katılmaması gerekiyor. O bildiğiniz bir ihanet projesidir. Ve Türkiye'nin ana muhalefet partisi buraya katılırsa o da meşruiyetini kaybetmiştir. Bence hatta sine millete dönülmesi gerekiyor artık. Bu meclisin meşruiyetini baştan beri kaybetmiş zaten. Bu meclisin yeni bir anayasa yapmak gibi bir hakkı yoktur. Zaten anayasayı çiğnemektedir hepsi. Ee, Türk, Kürt, Arap söylemi zaten bence hükümetin düşmüş olması gerekiyor bu söylemden sonra. Çünkü Türk milleti kimliğine, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik, sosyal hukuk devleti kimliğine, ilke, ilkelerine, e, üniter devlet yapısına, yani ulus devlet kimliğine aykırı, tamamıyla Türk milletini bir Orta Doğu devleti yapacak ve oradaki Irak, Libya, ne bileyim Suriye gibi Orta Doğu devletlerinin battığı aynı çukura batıracak ve bölünmenin, parçalanmanın önünü açacak çok yanlış bir oyun oynanıyor. Tam da Amerika'nın istediği, tam da Siyonizmin istediği. Yani onun üzerine hatta bir gün yeni bir şey daha duydum. Devlet Bahçeli demiş ki güya Cumhurbaşkanı yardımcıları bir Kürt bir Alevi falan olsun diye böyle yani artık yani adamlar bas bas bağırıyor. Biz bu milleti bölmek, parçalamak için elimizden geleni yapacağız diyorlar. Ya bu ne demek bir Alevi, bir, bir Alevi ve bir Kürt ne demek ya? Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini kuran halka Türk milleti denir. Atatürk böyle koymuş bunu anayasaya. Zaten Kürtler bizim bağrımızdan çıkmış. Zaten Kürtler zaten Türk milletinin ta kendisidir. Türk milletinin içindedir. Zaten onlar bu devletin sahibidir. Zaten bunlar başbakan, cumhurbaşkanı olmuş. Her konuma gelmişler. MİT Genel Başkanı olmuşlar. Ne bileyim istihbaratın başına geçmişler. Ordunun içinde varlar. Hiç kimse senin köken ne ya? Sen Laz mısın, Kürt müsün, sen e, ne bileyim Çerkez misin, yoksa Türkmen misin, Çepni misin, Avşar mısın diye bakmaz yani, öyle bir şey yok. Yani kalkıp da bir avuç yüzde yedi oy alıyor diye dem ve terörist başını alıp bütün Kürtlerin temsilcisi yapmak bunları. Bu çok büyük bir terbiyesizliktir. Ve de bunun yanına kalkıp da içimize soktukları on beş milyon Arap'ı Arap diyerek Türk milletinin egemenliğine ortak etmek, yani bu vatana ihanettir ya, bu kadar basit. Kimse bunu başka bir şey, başka laflarla anlatamaz. Bu vatana ihanettir. Kalkıp sen tapunu üçe böldüğün an, bunu geçen bir asker anlattı, çok güzel de anlattı. Ümit Özdağ da buna e, şey yapmış, bunu paylaşmış. At, atıf, atı, atıfta bulunmuş buna. Güzel anlatmış. Diyor ki kısacası, özet olarak, ben bir tapuyu üçe bölürsen bunu hisselere ayırmış olursun. Ve bundan sonra bu üç kişi mi mesela tapunun artık sahibi, üçe ayırdın. Kalkıp da ben hisselerimi alıp gidiyorum diyebilir.
Nasıl ki doksan yılından sonraki Türk Cumhuriyetleri Rusya Federasyonu'ndan ayrılabildi, bağımsızlığına kavuştular. Halen Rusya'nın içindeki özellikle Türk Cumhuriyetleri var. Bunlar kendinde o cesareti bulursa, Rusya'dan, e, Rusya'nın saldırılarından korunma şey bulabilirseler kendine, ekonomik anlamda ne bileyim yani bağımsız olarak bir şey yapabileceklerine emin olabilirseler anında e, referanduma gidip Rusya'dan ayrılabilirler. Ama niye yapamıyorlar? Çünkü Rusya tehlikeli. Rusya buna izin vermez. Ama şimdi diyeceksiniz ki tamam o zaman biz de yapalım federasyonu, biz de e, o Kürdistan denen o parçaya izin vermeyiz ayrılmasına. Öyle bir şey yok işte. Onların arkasında Siyonizm olacak. Onların arkasında Amerika olacak. Batı olacak. Onlar anında ilk buldukları fırsata Türk milletini arkadan vurup referanduma gidip o dediğiniz yeni federasyon, güya yeni Osmanlı, Osmanlı devletini anında arkadan vurup o Suriye, Irak, İran ve Güneydoğumuz işte o parçaları bizden kopartıp Türkiye'nin de bölünmesini sağlayacaklar. Araplar mı? Araplar zaten bize her daim ihanet etmişler. Filistin'de de ihanet etmişler. Kurtuluş Savaşı'nda da ihanet etmişler. Yani Arapların zaten şeyidir bu bize karşı. Yani adamlar bizi zaten sevmez. Hiçbir zaman da sevmemiştir ve Araplarla bizim hiçbir ortak yanımız da yoktur. Araplarla hiçbir şekilde birlikteliğimiz de yoktur tarihte. Yok biz Arap, Türk, Kürt beraber olduk mu şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş, iyi oluyormuş, o beraber olmadık mı kötü oluyormuş. Yani bu tamamen uydurma bir tarih anlatısı. Yani alakasız bir şey. Öyle bir şey tarihte yok. E, Malazgirt'te ne Arap var ne de kendine Kürt diyen bir topluluk var. Kendine Kürt demeleri içimizdeki bazı insanların bir daha çok daha sonraları, Selçuklu'dan sonra Osmanlı'nın sonlarına doğru oluyor. Yani Osmanlı'nın bile başında kendine Kürt diyen kimse yok. Hatta Yusuf Halaçoğlu bunu çok güzel gösteriyor kanıtlarıyla beraber, belgelerle. Adam diyor ki bakıyoruz bin yedi yüzlerde Avşar boyu olan, Çepni boyu olan boylar, Türkmen yani Güneydoğu'da bin sekiz yüze geliyoruz ve isim değişikliğinden sonra bakıyorsun Kürt oluyor. Aynı aşiret Kürt aşireti olmuş. Onun için bugün yüzlerce aşiretin aslında Türkmen aşireti olduğunu kanıtlamış durumda. Türkiye'deki bu DEM Parti olsun, yani ondan önceki H D P, M D P işte neyse B D P işte bütün bu teröristlerin o terör e, örgütünün yandaş partisi işte kurucular, kurucularının en baştakilerinin ki terörist başı da bunun içinde hepsinin Ermeni kökenli olduğunun da ispatı. Hepsi Yusuf Halaçoğlu'nun belgelerle var elinde. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda hükümetinde olsun, ana muhalefetinde olsun, yani meclisin bile büyük bölümünün ya Ermeni ya da Kürt kökenli olduğu, yani e, yani ne ararsanız var ama tam böyle Türk ne yazık ki yok. Ve şu en sonunda seçimden sonra C H P'nin de yardımıyla, e, o altılı masanın yardımıyla FETÖ zihniyeti, AK Parti zihniyetini de e, AK Parti Atatürkçülerin oylarından da meclise soktuğu için ve C H P'deki gerçek Atatürkçüleri tasfiye ettiği için M H P'de zaten gerçek ülkücü kalmamıştı.
Ee, İYİ Parti'de de Meral Akşener doğru dürüst ülkücülerin çoğusunu tasfiye etmişti. Yani şu andaki Türk meclisimiz işte yine bazı İYİ Partiler hariç Türklükle hiçbir alakası olmayan ve hiçbir şekilde yeni bir anayasa yap-, yapma o şeyi elinde olmayan bir yapı, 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 yapı barındırıyor. Bunların böyle bir hakkı yok. Kaldı ki bunların istediği gibi bir anayasa yapmak için savaş olması lazım. Öyle bir savaş da olmadığına göre bir kurucu anayasa yapamazsınız. Onu İstiklal Savaşı'ndan sonra, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Atatürk yaptı zaten ve en doğru bir şekilde yaptı. Şu anda yapmak istenen aslında Büyük Orta Doğu Projesi'nin e, tamamlamasını sağlamak isteniyor. Ve burada da artık açık ve net bir şey dememiz lazım. C H P bunun tam merkezinde, C H P bunun ortağı. Siz kalkıp da ya e, C H P aslında iyi ama farklı yollarla deniyor. Öyle bir şey yok. C H P muhalefet diye bir şey yapmıyor. Saçma sapan konularla sadece kendi çıkarlarına çalışıyor. Ama tam ihanetin en belirgin noktalarında ne hikmetse hep bu hükümetin ve DEM Parti'nin ve bunların hepsinin yanında duruyor. Ama muhalefet yapar gibi gözüküyor. Şu anda da bu komisyon içine eğer girerse ben şunu açık ve net söyleyeyim. Artık bunun geri adımı yok. Çıkış yolu başka yok. Bütün milliyetçi partiler, gerçek samimi Atatürkçüler, samimi dindar insanımız Türkiye'deki bir araya gelmek mecburiyetindeler. Bir birlik kurmak mecburiyetindeler. Bütün partiler bir araya gelsin. Hangisi olursa olsun artık yok senin gözünün üstünde kaş var ama sen Tengricisin, ama sen Sünnisin, ama sen Alevisin, ama sen çok dindarsın, ama sen o kadar dindar değilsin, ama sen dincisin, ama sen dinsizsin. Ya bunları bırakın. Kırmızı çizgilerimiz belli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, ilkeleri, devrimlerine sahip çıkmak, bu kurucu iradeye, Türk kimliğine sahip çıkmak, inanç özgürlüğü, herkesin istediği gibi inancını yaşayabilmesini sağlamak, e, yani gerçek anlamda laikliği, C H P'nin hep böyle yozlaştırdığı şekilde değil ama gerçek olarak laikliği uygulamak, demokrasiyi uygulamak ki şu an demokrasi diye bir şey kalmamış Türkiye'de, hukuk diye bir şey kalmamış. Yoksa kalkıp da gelin masaya oturun o zaman serbest kalır adamlarınız diyemezlerdi. Yani bu bile ne siyasi dava olduklarının hepsinin kanıtı. Yani bunu temel alarak Atatürk'ü, Cumhuriyeti, Türk kimliğini ve inanç özgürlüğünü bir araya tutarak diğeri kalan farklılıklarımızı hepsini bir kenara bırakarak artık Türk kimliğini ve devletini kurtarmanın ve korumanın ve kurtarmanın yoluna düşmek zorundayız. Bunu yaptığımız an bak emin olun oyumuz ilk aşamada zaten yüzde on beş, yüzde yirmi. Daha sonra C H P'den zaten gerçek Atatürkçüler kopacak. Çünkü onlar da görecek bunu ve artık gelsinler. Diyeceğiz ki ya gelirsiniz ya siz de vatan hainisiniz. Bu kadar basit artık. Ve ne olacak? Onlar da gelecek. Onlar da geldi mi ister istemez M H P'den kopanlar da gelecek ki onlar zaten geliyor şu anda. O zaman AK Parti'deki samimi dindar insanımız da gelecek. Çünkü onlar da bıktı artık. Çünkü onlara da diyeceğiz ki bakın gelmezseniz C H P geliyor.
Bugüne kadar AK Parti hep sizden öyle oy aldı. C H P gelmesin diye. Tamam, C H P geliyor yine. AK Parti'nin gelme şansı kalmadı. Gelin, onlar da gelecek. C H P'deki Atatürkçüler AK Parti'nin gelmemesi için C H P, e, Atat, e, AK Parti'deki e, şey dindar insanlar da C H P gelmemesi için hepsi bu dediğim yere gelecek. Ve bu birlik göreceksiniz. Bütün bu gerçek şeyler ortaya konulduğu an, ama şu an mitingler başlanması lazım. Halkla direkt iç içe büyük mücadele verilmesi lazım. Göreceksiniz en az yüzde yetmiş oy alır. Ve istediğimiz kişi Cumhurbaşkanı olur ve yeni gençte de kurucu irade yine biz oluruz ve Atatürk'ten sonra, Atatürk'ün vefatından sonra ilk defa yine kurucu zihniyet başa gelmiş olur. İşte o zaman, işte o zaman bu Siyonizm var ya, Hristiyan Siyonizmi, bu emperyalist Batı, Amerika. İşte o zaman bunlar korksunlar. İşte o zaman Oğuz uykusundan uyanmış olacak. İşte o zaman Türk milleti ayağa kalkmış olacak. İşte o zaman bu yüz senedir bize yaptıkları tüm bu işkencelerin bedelini çok ağır ödeyecekler. Emin olun, değil ellerindeki teknoloji, o silahlar, atom bombaları hiçbir şey fark etmez. Türk milleti bir bütün olduğu an, biz Kürtleri de bunun içine sayıyoruz dediğin gibi. Kürtler zaten bizim bir parçamız, yani biz bir farklı bir şey olarak görmüyoruz. Ben nasıl Çepni Türkmeniyim diyorum, o da Kürt, öbürü de başka bir şey. Hiç fark etmez. Hepimiz ama Türküz beraber. Yani biz bunu direkt e, Türk ırkı olarak da demiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde biz bunu etnik bir milliyetçilik olarak görmüyoruz zaten. Atatürk onun için dedi, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm olana demedi. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi çünkü şu an dünya üzerinde hak ve batılın savaşında hakkı temsil eden Türklerdir. Onun için hakkı temsil eden herkes Batılılar bir kere. O batıl olanlar zaten Türk olarak görüyor. Zaten Türk olarak öldürdüler Bosnalıları da. Ne bileyim, nerede birini mazlum öldürüyorsa hep Türksün diyerek öldürdüler. O yüzden batıl orada, hak burada. Ya biz Türk milleti olarak, hakkın savunucusu olarak bu yolda, dost doğru yolda, sırat-ı müstakim yolunda ilerleriz. İşte o zaman Tanrı, yani Yüce Allah veya Tengri ne derseniz değil ama yani Allah bize yardımcı olur. Yüzde yüz yardımcı olur. Bakın bizim Türk töresinde de bu var. Biz bu töreye tamamen uyduk mu? E, o zaman e, yaratıcı bize yardım eder ve biz üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yerde delinmedikçe bizim ilimizi, töremizi kimse bozamaz. Yeter ki bu töreye sahip çıkalım. E, İslam'da da yine bakıyoruz. Yüce Allah buyuruyor. E, müminler kurtulmuştur diyor. İşte biz tam anlamıyla bunu barışçıl bir şekilde kendi kimliğimizi sarılarak yüzde yüz saf ve temiz duygularla yaptığımız an önümüzde değil bu dünyadan bir şey, uzaydan başka bir medeniyet gelse bizden çok da ileri olan bize karşı hiçbir şey yapamaz. Allah bizi korur. O yüzden Türk milleti buna inanmalı, Allah'a güvenmeli, töresine güvenmeli ve artık birleşmeliyiz. Bu birlikteliği başardığımız an, bu destanı yazdığımız an dünyanın tarihini yeniden yazacağız. Bundan emin olabilirsiniz çünkü yeni bulgularla da dünyanın tarihini yeniden yazmamız gerektiği de artık ortada. Ya bunlar bizi Anadolu'dan silecekler, sürüp süpürecekler ya da biz dünyanın tarihini yeniden yazacağız. Bunun yolu da Türk milletinden geçiyor. İnşallah Türk milleti bu gel doğruyu yapar. Allah'ın izniyle, ben başka bir şey demiyorum.
Görüşmek üzere. Ne mutlu Türk'üm diyene. Başaramayacaksınız. Allah sizi beklemediğiniz yerden yakalayacak.